Bismillahirrahmanirrahim. Değerli birinci öğretim G sınıfının kaplanları, Afrika kaplanı olan Ferhat Kaplan'a selamlar olsun. Ee, Van kahvaltısı inşallah e, sözü var bize. Onu zamanı gelince artık herhalde ikram edecektir. E, kameraman arkadaşımız Hamza Atasoy'a teşekkür ediyoruz. E, dağ gibi kameranın arkasında duruyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Karadeniz'e de selamlar olsun bu arada. Azerbaycan'a selamlar olsun.
Gel, gel bak.
Diyarbakır'a da selamlar olsun. Evet, tüm dünyaya selamlar olsun diyelim ve konu başlığımız arkadaşlar e, halin çeşitlerine geldik. Biz daha önce halin müfret hali anlatmıştık. Burada bir daha tekrar edeceğim. Dolayısıyla müfret hal pekişmiş olacak ve cümle hali de çok pratik bir şekilde anlatacağım inşallah. Şimdi bu man yani bunu öğrendikten sonra, bunu dinledikten sonra kitaptaki etkinlikleri çok rahat çözebilirsiniz ama dikkatlice söylediklerime dikkat edin. Şimdi müfret halde hatırlayalım. Malumunuz hal dediğimiz Türkçedeki durum zarfına tekabül ediyordu. Durum zarfı dediğimiz olay işte genelde arak, erek, gelerek, koşarak, giderek, gülerek, tamam mı? Gibi ifadelerle çevriliyordu, tercüme ediliyordu. Mesela zehebtu ile suqi maşiyen, çarşıya yürüyerek gittim. Burada durumunu açıkladığı kişiye bir sahibul hal ya da zülhal demiştik. Sayı ve cinsiyet olarak birbirlerine uyacaktı. Şimdi müfret halden başlayalım örnekleriyle birlikte. Şimdi değerli arkadaşlar, biz hatırlayın haberin çeşitleri vardı. Sıfat çeşitleri vardı, bir de hal çeşitleri var. Hepsi de müfret, cümle, şibih cümle olarak kullanılıyorlar. Bakın oralarda da ifade ettim, tekrar ifade ediyorum. Müfret demek bu taksimde cümle ya da şibih cümle olmayan demektir. O yüzden örneklere dikkatlice bakalım. Hadara fiil, et-talibu fail, öğrenci geldi diyor. Erkek öğrenci geldi. Bakın erkek, müzekker. Şimdi birazdan bunların müennesini de yapacağız. Musri'an kelimesine dikkat edin. Bakın hal dediğimiz olay ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbeheyi mansup yapınca hal oluyordu demiştik. Bakın musri'an ismi fail formunda mansup yapmışım. Kimin durumunu açıklıyor? Talibin. Sahibül hal, burada zülhal taliptir. Sahibül hal marife olur her zaman demiştik. Hal de nekire olur demiştik. Nekire mi nekire? Mansup mu mansup? Muştak mı muştak? Peki sayı ve cinsiyette uyumuş mu? Evet uyumuş. Şimdi tesniye yapalım talibi. Hadarat talibani. Bu sefer ne diyeceğim? Bakın musri'ani demiyorum çünkü hal mansuptur. Musri aynı diyorum.
Aynı.
Mansup yapıyorum. Tesniyelerde nasb neyle oluyor? Ye ile.
Üçüncü örneğe bakalım. Hadara et-tullabu. Bakın cem müzekker. Ne diyeceğim? Musri'une değil, musri'ine dedim. Haldir, mansuptur. Peki halin hangi türü bunlar?
Müfret.
Müfret hal. Peki müfret ne demek? Yani cümle değil. Şimdi bunların aynısının beraber müennesini yapalım. Bu sefer burayı talibetü yapalım, talibetani yapalım, talibat yapalım. Hadi bakalım. Tabi fiilleri de ne yapmam lazım bu arada? Müennes yapmamız lazım. Fiil başta tekil geliyor. Müzekkerli müennesli faile göre değişiyordu. Hadarat et-talibetu söyleyin. Musri'aten olacak. Bu kadar. Müennes yaptım. Hadarat et-talibetani musri'ateyni. Bravo. Hadarat et-talibatu musri'atin diyeceğim. Cem müennes. Bu kadar. Gelelim şimdi cümle ve şibih cümle konusuna. Arkadaşlar cümlede de malumunuz isim cümlesi var, fiil cümlesi var. Çok pratik bir şekilde onları size anlatacağım. Bakın cümle ortasında ve huve ve hiye ve hum ve hunne görmüşseniz bu yüzde doksan dokuz e, hal olur. Cümle hal olur. Şimdi burada şuna dikkat edin. Özellikle bakın kitaptaki örneklerde en yapılan, en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi. Şimdi bakın bu huve müpteda mı? Müptedadan sonra ne gelir?
Haber.
Bakın örneklerde müptedadan sonra mansup kelimeler geliyor. Onları direkt eleyeceksiniz. Orası yanlış. Tamam mı? Şu zamir dediğimiz gibi kişiye göre durumunu açıkladığımız burada Ahmet ya. Ona göre ve huve olmuş. Ayşe olsaydı ve hiye olacaktı. İki Ahmet olsaydı ve huma olacaktı. Üç Ahmet olsaydı ve hum olacaktı. Üç tane Ayşe olsaydı ve hunne olacaktı. Tamam mı? Müpteda habere dikkat edin. Bakın şurası önemli. Bu müpteda, bu haber. Müpteda haber. Tamam? Oraya dikkat. En önemli nokta. Demek ki isim cümlelerinde ve huve yani vav artı zamir görmüşsem ona isim cümlesi hal diyorsunuz. Cümlelerin irabı mahallendi. Şimdi gelelim fiillere. Fiilleri de mazi ve muzari diye ikiye ayırıyoruz. Bakın burada şunu söyleyelim. Çok pratik bir şekilde bunu söyleyeceğiz. Ha bu arada vav artı zamir ya da sadece vav gelebilir demiştik. E, mef'ul ma örneklerini şu örneği çözmüştük. Sebahna vel muşrifu yurakibuna. Mübteda haberden oluşuyor. Buradaki vava biz ne vavı demiştik? Vavi haliye demiştik. Tamam. Şimdi gelelim mazi ve muzariye. Son olarak da şibih cümle yapalım, bitirelim. Arkadaşlar mazinin ve muzarinin başında şey pardon. Mazinin başında velem vakat görmüşseniz altını çizip direkt ne diyeceksiniz? Cümle hal. Fiil cümlesi hal diyorsunuz. Bakın şu velem ektub kısmını belki biraz daha yakınlaştırabiliriz.
Şu velem ektub kısmı. Bakın bu velem ektub olayı arkadaşlar, bakın görüntü muzari ama lem onu ne yapmış? Mazide olumsuz yapmış. Yani dolayısıyla görüntü muzari, anlam mazi olduğu için velem vakat mazide geliyor diyorum. Tamam mı? Hal olacaksa velem vakat geliyor başına. Mazide bakın vakat meridtu velem ektub. Muzaride başına bir şey gelmiyor. Peki nereden ayırt edeceğiz? Hatırlarsanız demiştik ki marifeden sonra burada bir kural söyleyeceğim. O kural da şu. Marifelerden sonra gelen cümleler hal olur. Hatırlayın, öncesinde şöyle bir şey söylemiştik. Birazdan orada da söyleyeceğim. Nekireden sonra gelen cümleler ne oluyordu? Sıfat oluyordu. Burada da marifeden sonra gelen cümleler hal olur diyoruz. Son olarak muzari'nin örneğini verelim. Ayet-i kerimeden hatırlayın. وَجَاءُوا اَبَاهُمْ عِشَاءً. Hatırlayın. Ca'u geldiler. Hazreti Yusuf'un kardeşlerinden bahsediyor. Ebahum babalarına mef'ul. İşaen ne zaman sorusu yükleme sorduğum zaman mef'ulü fihi oluyordu. Akşamleyin. Peki nasıl gelmişler? Bakın muzari'nin başına bir şey gelmiş mi? Hayır.
Hayır.
Ağlayarak, ağlar halde gelmişler. Nasıl gelmişler?
Allah
Ağlayarak. Tamam. Bakın muzari fiilin başına bir şey gelmiyor. Son olarak bitiriyoruz. Arkadaşlar nezele saiku mine seyyareti fi gadabin. Burada fi gadabin marifeden sonra geldiği için bu saik kelimesinin neyi oluyor arkadaşlar? Hal oluyor. Peki hangi halin hangi kısmı? Şibih cümle hal. Son olarak ra'eytul usfura, bakın marife. Marifeden sonra zarf gelmiş. Şibih cümle buraya hal olarak çevireceğim. Hatırlayın aynı örneği şöyle yapmıştık. Ra'eytu usfuran beynel agsani demiştik. O zaman biz buna ne dedik? Nekireden sonra gelen cümleler ne oluyordu?
Sıfat.
Sıfat oluyordu. Marife olduktan sonra hal diyeceğiz.
Hal.
Tamam? Bütün konu bu kadar. Kitabımızdan bol bol örnekler çözebiliriz. Bakın ve huve mut'abun. Sonra mesela ne var? Başka? Ve huve musri'un olabilir. Bakın ve huve musri'un ya da ve huve sagirun gibi. Oralara, oralara dikkat. En çok yanlış yapılan nokta müptedadan sonra mansup bir kelime gelmez. Tamam? Ne gelir? Haber gelir örneklerde. Ona dikkat ediyorsunuz. Hal konusu da bu kadar. Demek ki hal, müfret, cümle, şibih cümle olarak üçe ayırdık. Müfredi zaten daha önce öğrenmiştik, cümle olmayan. Müfret, tesniye ve cemi olarak geliyor. Yine müfret hal diyorum çünkü cümle değil. Cümlede de isim cümlesi ve fiil cümlesi olarak geliyor. İsim cümlelerinde başında vav artı zamir olabilir ya da sadece vav olabilir. Fiil cümlelerinde mazide velem vakat, muzaride başına bir şey gelmiyor. Şibih cümlelerde ise zarf ve car mecrurlar marifeden sonra gelmişse hal oluyorlar. Nekireden sonra gelmişlerse sıfat olur diyoruz arkadaşlar. Tamam. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Maasselame.